Bir haber var. Ee, kasko mu fiyasko mu diye özetleyebileceğimiz bir haber. Ne oluyor? Türkiye aylardır kamuda tasarruftan söz ediyor. Kamuda özellikle de en çok dikkat çeken mesele makam araçları. Makam araçlarına ödenen paralar, masraflar. Yani siyasetin artık bu konudan ders çıkarması gerektiğini söyleyip duruyoruz. TOGG dururken neden başka ithal arabalara biniyor bizim üst düzey bürokratlarımız, milletvekillerimiz, bakanlarımız diye sorguluyoruz. İşte tam da bununla ilgili bugün bir haber var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterliği Meclis enva-, envan-, envanterindeki, okuyamadım, yüz seksen üç araca kasko yaptırmak için bir ihale açtı. Şimdi öyle bir rakam geldi ki önümüze ve kaldık. iki yüz yirmi üç milyon dokuz yüz otuz sekiz bin lira. Önce ya dedim ki kaskoya bu kadar para ödenebilir mi? iki yüz yirmi üç milyon. Sonra anladık ki kaskoya ödenecek para değil. Araç, yani kaskosu yapılacak araçların toplam değeri buymuş. Detayını izleyelim. Peki kaskoya ne kadar ödeyecek meclis? Onu birazdan anlatacağım.
Toplam yüz seksen üç araç. Aralarında zırh bedelleri beş milyon lira olan iki lüks araç ve yirmi adet de TOGG marka araç bulunuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterliği envanterdeki araçlara kasko yaptırmak için ihale açtı. İhale dosyasına göre meclisin envanterinde yüz seksen üç araç var. Bunlardan yedisi iki bin yirmi dört, yirmisi iki bin yirmi üç, altısı ise iki bin yirmi iki model. Kasko yapılacak araçlar arasında iki de ultra lüks zırhlı araç yer alıyor. Kasko değerleri dokuz milyon yedi bin lira olan araçların zırh bedellerinin ise iki buçuk milyon lira olduğu belirtiliyor. Yine ihale dosyasına göre mecliste yirmi adet de Türkiye'nin ilk yerli otomobili olan TOGG bulunuyor. Tamamı iki bin yirmi üç model olan T on X araçlarının kasko değeri ise otuz altı milyon on bin lira. Meclis envanterinde ayrıca Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kullandığı ve gelen tepkiler üzerine iade ettiği lüks araç da yer alıyor. O aracın kasko değeri ise dört milyon beş yüz elli iki bin lira.